Anlat Tuğçe'm, neredeyiz bugün?
Bugün Zara Tödürge Gölü'ndeyiz. Doğal güzellikleriyle meşhur bir göl.
Karı neredeydik, nerede?
Tödürge Gölü.
Oltalarımızı atıyoruz. Düşüncelerin ne?
Düşüncelerim çok güzel. Bakar mısın? Kum gibi, şurayı bir çek. Deniz kumu gibi. Çok enteresan. Ay çok güzel.
Madem habersiz video çekiyordum, bu da devamı olsun.
Evet.
Hazırladık oltamızı. Abi her seferinde koca yapıyordu, şimdi sen de.
Babam da bu şiş yapardı ya.
Anlat Tuğçe'm, neredeyiz bugün?
Bugün Zara Tödürge Gölü'ndeyiz. Doğal güzellikleriyle meşhur bir göl. Ve doğal bir göl tabii ki. Ayrıca da kuş cenneti, Sivas'ın kuş cenneti burası. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz ve balık tutacağız tabii ki biraz. Çok güzel esiyor.
Ben de buradayım. Karı neredeydik, nerede?
Tödürge Gölü.
Oltalarımızı atıyoruz. Nasip tutarsa tutar, tutmazsa tutmaz. Ne tutacaktık?
Yayım istiyor babam, ben karışmam.
Altı tane olta attık, bekleyeceğiz. Nasip.
Hadi bakalım.
Oltamızı attık. Şimdi <clears throat> kaldığımız yere, daha doğrusu oturduğumuz yere doğru ilerliyoruz. Hatun, düşüncelerin ne?
Düşüncelerim çok güzel. Bakar mısın? Kum gibi, şurayı bir çek. Deniz kumu gibi. Çok enteresan. Çok iyi. Harika. Bir daha buraya bikinimle geleceğim.
Oldu. Durduğumuz yerde şey yok. Odun sıkıntısı var. Küçük bir mesire alanı. Ağaç sayısı az olduğundan odun yok. Şöyle bir odun bulduk. Bunu parçalayacağız. Palet imiş. Bu da kurur herhalde biraz yaşanma. Ya hak, bismillah.
İnşallah kurur. İyi ki baltamız varmış. Olmasa ne yapacaktık?
Ayağımızla.
<laughs>
Böyle olmuyor. Videoya mı alıyorsun?
Evet.
Tamam, ne yapıyorum? Oltayı hazır hale getiriyorum şöyle arkadaşlar. Keyfine bekliyorum biraz. Olmaz mı?
Ha, olta mı atalım? Tamam. Gideceğiz mi orada?
Ya atarız. Şamandıra takarız bir tane de. Şamandıra biraz bekler. Bir şeyler yaparız. Ya balık tutarsak video çekelim işte, tutabilirsek.
Arı geldi.
Olmaz mı?
Olur.
Yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni.
Videoyu kapatıyorum. <laughs>
Kapat çocuğu. Madem habersiz video çekiyordum, bu da devamı olsun.
Evet.
Hazırladık oltamızı. Şöyle bir şey olacak. Hatta kurşun. Şunu şunun ucuna taktığımızın taktığımızın ama
Mızınan ama. Mızınan olmazsa atamayız onu. Değil mi?
şöyle yaparsak bu olta hazır.
Tamam.
Hadi kapat da atarken çek.
Nasıl?
Tamam değil mi? Olsun. Hadi bakayım bu olta senin nasibin. Çek.
Ne yapacağım?
Çek.
Nasıl şey?
Hayatım çek öyle aynen. Nasıl geliyor? Bolu mu, boş mu, ağır mı?
Sübyenin ağırlığı, şeyin ağırlığı gibi. Ee, nedir o?
Küspe mi demek istiyorsun?
Ha.
Boş yani.
Boş gibi. Hafif ağır ama bir yere takıldı.
Aferin sana. Çok kayalık bir bölgedeyiz. Neyse ben kapatayım videoyu da ben.
Ay çok güzel.
Hadi gel yanıma gel.
Oraya kadar gelemem. Ah.
Nasıl gelemem ya? Bak boyuna kadar geldi şimdi, gel şimdi.
Seni suda boğarım bak. Elinde de telefonum var.
Bak bak telefon düşüyor.
Aşkım.
Su geçirmez.
Bu adamla benim var ya o kadar çok işim var ki size anlatamam, yemin ederim ya.
Hatun'um jandarmanın gelip bizi bu bölgeyi kapatıyoruz demesi, bizim gölün başka tarafına geçmemiz.
Evet, sanırım olağanüstü bir hal varmış. Bizi e, karşı tarafa aldılar, gölün karşısına.
Daha doğrusu almadılar. Gidin dediler, biz oraya geçtik.
Yani mecburen gittik. Biz geçtik yani. Aynen. Biz ay şuraya geçin demediler yani, doğru.
Tamam, biz kaldığımız yerden devam edelim.
Devam edelim.
Benim güzelim.
Buyurun benim.
Kes bakayım, kes kes kes, aferin sana. Gölün bu tarafı çok pis ama değil mi Hatun?
Çok pis. Orası çok güzeldi. İkiye mi?
İkiye kes olur. Abi her seferinde koca yapıyordu, şimdi sen de.
Babam da bu şiş yapardı ya.
Yapar mıydı?
Bilmiyorum, yapmazdı herhalde. <laughs> Canım baba. Verirsen yapar, niye yapmaz?
Arılar istila ediyor.
Aferin sana. Hadi bismillah. Hatun'um, gün bitti. Birazdan toplanıp gideceğiz. Düşüncelerin, görüşlerin.
Görüşlerim. Biraz yorucu bir gün oldu tabii ki. Jandarma gelip bizi uzaklaştırmadan önce gayet mutluyduk. Ama maalesef birazcık uzaklaştık oradan. Ee, çok da iyi olmayan bir tarafına geçtik gölün ama yine de yemeğimizi yedik mis gibi. Şimdi çayımızı içeceğiz ve günü kapatacağız birlikte. Belki bir yerde kahve içeriz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gerçi siz belki gündüz de izliyor olabileceksiniz bu videoyu. <laughs>
<laughs> İyi gündüzler ve akşamlar.
Tamam.